Cluster Burger dükkanı biliyor musunuz? Eğer deneme fırsatınız olmadıysa da vişne reçelli burgerini duymuşsunuzdur. Gelin benim İstanbul'da en sevdiğim burger dükkanlarından biri olan Cluster'a gidelim. Avrupa'da Nişantaşı, Anadolu'da Cadde olmak üzere iki şubesi var. Ben bana daha yakın olduğu için ve butik samimi ortamını çok sevdiğimden genelde Nişantaşı şubeyi tercih ediyorum. Hatta Cadde şubeye daha henüz hiç gitmedim. El yapımı brioche ekmekleri, çok lezzetli köfteleri kendi reçeteleriyle buluştuğunda onlara has ve kalitesini her lokmada hissedeceğiniz lezzetler ortaya çıkıyor. Trüf mayonezi oldukça aldığınız Tinto Onion aşırı lezzetli. Tulum peyniri ve vişne reçelinin tatlı tuzlu dengesini sağladığı bence nefis. İçeriğini duyunca ön yargıyla yaklaşanların bile çok sevdiği aşna vişne çok popüler, çok lezzetli. Chipotle sos, avokado ve cheddar'ın uyumuyla Holy Moly de benim favorilerimden biri. 5 farklı çeşit patates kızartmasından da burgerinize en iyi eşlik edecek olanlardan birini seçin ve o anın tadını çıkarın. Bakın Aşna Vişne'nin bu reçeli, birazdan da üzerine peyniri gelecek. Ben bu zamana kadar çok gittim. Her seferinde de çok memnun ayrılmışımdır. Çalışanlar çok tatlı, ortam çok hijyenik, ıslak mendillerini bile birazdan göreceksiniz. Çok büyük ve çok güzel. Menü videonun sonunda. Eğer daha önce gittiyseniz deneyimlerinizi bizimle paylaşmayı, eğer gitmediyseniz beraber gidelim dediklerinizi bu videonun altına etiketlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.